Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde hiçbir zaman bilmediğimiz bir şeyi konuşmadık. Yapamadığımız bir şeyi de biz yaptık demedik.
Resmen ve resmen. Çok yağmurlu, berbat, bol miktarda ıslandığımız bir gündeyiz.
Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bu videomuzun konusu özellikle av tüfeği nasıl temizlenirle alakalı olarak kuyruktan yaylı kinetik enerjili av tüfeklerinin dipçik içindeki icra yaylarının nasıl temizleneceği veya temizlemeye gerek var mı konusu. Çünkü bazı kimseler eski avcıların bazı anılarından dolayı efendim öncelikle kinetik enerjili av tüfeklerinin kötü çalıştığına inanmış. Bazıları ise özellikle konu odur zaten. Şimdi av tüfeğini tamamıyla öyle bir temizlemek istiyorlar ki mekanizmayı bile söküp takmak istiyorlar. Tetik mekanizmasını parçalayıp toparlamak istiyorlar. Her şeyini temizlemek istiyorlar. Haliyle icra yayında temizlemek istiyorlar. Şimdi bunlardan pek çoğu iğne mekanizmasını parçalar. Hakikaten parçalamayı becerebilirse ardından pek çoğu toplayamaz. Ondan sonra sormaya başlarlar. Yüksel abi bunu nasıl toplarız, nasıl toplarız? Ben de internetten bu tip bir şey tarif edemeyeceğim için en yakın silah tamircisine veya av bayisine, çünkü pek çoğu takabiliyor. Hani eninde sonunda av bayinize geri dönün demek zorunda kalıyorum. Veya tetik mekanizmasını, özellikle bunlar aynı zamanda tetik mekanizmalarını da parçalarlar. İçini detayıyla böyle temizlemek için ondan sonra toplayamazlar. Ondan sonra bunu nasıl böyle bir şey yaptım, nasıl toplayacağım falan diye başlarlar. Facebook'ta sormaya başlarlar. Efendim Messenger'da işte tanıdıkları avcılara falan sormaya başlarlar. Herkesin ortak davranışı gene onları av bayisine geri göndermek, av bayine danış kardeş demektir. Bakınız dostlar, av tüfeklerinin iğne tertibatları sökülmez, parçalanmaz. O kadar güzel çalış ki bu parçalar. 10 sene, 15 sene hiç parçalamayın. Gene de bana mısın demezler. Tetik mekanizmaları da öyledir. Tetik mekanizmalarını parçalamayın, hiç uğraşmayın. Pek çoğunuz zaten toplamayı başaramayacaksınız. Üstelik temizlemek de son derece anlamsız bir tutumdur. En fazla üzerinden kaba silerek temizlik yaparsınız. Şimdi kuyruktan yaylı av tüfeği. Kinetik enerjili. Dipçiğin içinde icra yayı var. Mekanizmanın arkasında bir kuyruk. Kuyruk dipçiğin içine giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor ve tüfeğe mekanizma yaptırıyor. Bakınız dostlar. Bu mekanizmalar o kadar düzgün çalışır ki bu kuyruktan yaylar. Av tüfeğini, daha doğrusu kuyruktan yaylı kinetik enerjiyle av tüfeğini İcra yayını sökmeye hiç çalışmayın. Tüfeği bir kere alırsınız ve bir kere kullanırsınız. Daha doğrusu alırsınız, kullanmaya başlarsınız, ömür boyu da o şekilde kullanırsınız. İçini temizlemeye çalışmanızın hiçbir anlamı yoktur. Zaten faydası da yoktur. Dikkat ediyor musunuz? Mekanizma. Şurada da kuyruk. Giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. İşte bu. Şimdi dostlar, bu mekanizmayı hiç parçalamanıza gerek yoktur. En fazla hani biraz pimpirik yapan bazı kimseler var diyorum ya. Belki bunu şuralarından bir yerlerinden sprey yağ belki tutmayı düşünebilirler. O da 10 senede bir daha fazla değil. Nafile bir uğraştır dostlar. Bunun temizliği kısacası dış temizliktir. Yani yağlı bezle silmek suretiyle yapılır şu kısımlarını. Bu kadar. Şunun içinde tıpa gibi bir şey var. Hani görebilseniz diye umuyorum. İcra yayımız işte onun arkasındadır. Bu mekanizma dipçiğin içine şöyle şu kadar falan bir kısım girer. Kuyruk daha doğrusu girer. Ondan sonra bu bunu iter. Tüfe dediğim gibi mekanizma yaptırır. O şeyin içine ise ne korozyon girer ne bir şey girer. Hiçbir şey olmaz. Mesela bazı kimseler diyorlar ki efendim kuyruktan yaylı kinetik almayın. İcra yayını temizleyemiyorsunuz. Gazlı alın, her şeyini temizleyin diye. Son derece nafile bir görüştür dostlar. O kadar ki. Dediğim gibi hiç temizlemeyeceksiniz. Şunu yağlı bezle kaba bir temizlik yapın. Haznenin dışına. Şuradan karşılıklı iki tane kanal var. Mekanizmanın ilerlediği. Onun içini yağlı bezle temizleyin. Ardından kurulayın. Hafifçe bir yağlamak suretiyle takın. Şimdi tüfeklerin genel olarak mekanizmaları alttan açılır. Bu yüzden şuradaki pim var ya. Pimi bir tarafından vurur düşürürsünüz. Bir çiviyle, bir tornavida ucuyla her neyse. Bunu alttan çıkartırsınız. Zaten av tüfeği temizleme videolarımda bunu defalarca yaptım. Rahatlıkla görebilirsiniz. Ardından içini yağlı bezle siler, kanalı temizlersiniz. Bu tip tüfeklerde iyice mekanizmayı sökmeye, kasanın için temizlemenize bile gerek yoktur. Hani tetik mekanizması peki nasıl temizleyelim Yüksel abi? Hiç uğraşma kardeşim, bırak tetik mekanizması orada kalsın. O tetik mekanizması sana bir şey yapmıyor. Pislik de zaten o tetik mekanizmasına bir şey yapmıyor. Hiçbir şey olmaz tetik mekanizması, sen dertlenme. Anlıyor musun? Kanalın içini temizle kardeşim. Temizledikten sonra Sür mekanizmayı içeri. Tamam mı? Anlıyor musunuz dostlar? Yani boşu boşuna hiç pimpirik yapmayın. İnternette hani birileri onu diyor, o şekilde insanlara tarif ediyor. Çünkü işte temizlenmiyor. Bu yüzden işte kinetik şöyle kötüdür, kinetik böyle kötüdür, kuyruktan yaylı kinetik almayın falan diye de hikayedir. Aynen size burada tarif ettiğim kadar da bu tüfeklerin temizlemesi basittir. Korkmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten pislik yapan tek yeri o kanalın içidir. Kanalın içinde pislik olmadığı sürece mekanizması çatır çatır çalışır. Onun haricinde namlumuzun içindeki kurşun temizliği, onu da her kullanımdan sonra 10 tane bile atmış olsanız akşama olmadı, ertesi akşam veya o akşamlarda bir de ama muhakkak temizleyin. Bakın bazıları diyor ki Yüksel abi falanca 200 fişek atıyormuş, bu alsı 400 fişek olur. Ya Yüksel abi bu alsı 1000 fişek atmış, sen ne diyorsun diye. Vallahi arkadaşlar ben de bunu diyorum. 10 fişek bile atsanız tüfeğinizi temizleyin. Benim tüfeklerim her zaman şu gördüğünüz tüfek gibidir. Bütün hepsi. Benim tüfeklerimin ne namluları ne mekanizmaları hiç pis kalmaz. Her zaman temizdir, her zaman şıkır şıkır çalışır. Bu da benim dediğimdir dostlar. Yani bu anlamda bana ama o şunu diyor ama bu bunu diyor ile gelmeyin. Yılların tecrübesi var. Hem avcılık hem silahçılık anlamında. Eninde sonunda adam biliyor bir şeyler. Bir dünyada video yaptı. Hani benim diyeceklerim de bunlardır kısacası. Hiç uğraşmayın o kuyruğu <laughs> dipçiğin içindeki icra yayını çıkartmakla, anlıyor musunuz? Öyle tetik mekanizması parçalamayın, iğne mekanizması parçalamayın. Av tüfeği kaba temizlikle temizlenir. Yani silerek temizlenir. Namlunun işte kurşun sökümüyle. Onu da ayrıca zaten av tüfeği nasıl temizlenir videolarında tarif ediyorum dostlar. Dediğim gibi kolaylıkla temizlenen basit pratik tüfeklerdir. O şekilde kullanın. Tadına doyamayacaksınız, bakın ben size söyleyeyim. Diyerek yüksek müsaadelerinizi artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Bu esnada özellikle Yüksel abi ama gazlılar daha iyi çalışıyormuş diyenlere de bir sözüm var. Son senelerde karşınıza çıkarttığım bütün tüfekler ve daha doğrusu kendi kişisel tüfeklerim bir tanesi hariç hepsi döner başlıklıdır. Ve en önemlisi, en çok güvendiğim tüfekler hep döner başlıklı, daha doğrusu kinetik enerjili av tüfekleridir. Niye sanıyorsunuz? Kendimi o tüfeklerle emniyette hissediyorum. Niye sanıyorsunuz? Son yıllarda çalışan çünkü kinetik enerjili av tüfekleri çok güzel çalışıyor. Bu yüzden randıman olarak gazlının taktik kullanım dahil artık kinetik enerjili av tüfeğine mühim bir üstünlüğü kalmadı.
Hatta belki hiçbir üstünlüğü kalmadı. Eskiden tüfeklerimiz kötüydü. Bırakın kinetikleri, gazlılar bile doğru düzgün çalışmıyordu. Eski zamanlardan bu zamanlara eski zamanların avcılarının ve silah sahiplerinin memnuniyetsizlikleri devamlı olarak aktarıldı. Ama bu insanlar hiçbir şey değişmedi sandı. Onlarla aynı fikirde olanlar dostlar, emin olun yanlış yoldadır. Kinetik enerjili av tüfeğine kıyasla gazlı tüfeğin bugün için herhangi bir doğru düzgün artısı bile kalmadı. Kaldı ki gazlıyı temizlemekte, kullanmakta, kullanımda tutmakta aslında kinetiği. Gazlıyı temizleyip kullanımda tutmakta daha rahattır. Şahsen ben kendim hep kinetik kullanıyorum. Ben bugün için artık gazlı tüfek almıyorum. Elimde iki tane gazlı vardır. Biri döner başlıklı, biri döner başlıksız. Onlar hep eski tüfeklerdir. Gene eski zamanların anılarının sonucudur. İşler değişmiştir. Ama bir daha da zaten gazlı tüfeğe var ya, para bile vermemişimdir. Bugün bir tüfek daha alayım. Gene kinetik enerjili alırım. Gene gazlıya para vermem. Niye sanıyorsunuz? Dediğim gibi kinetik enerjili av tüfekler çok güzel çalışıyor. Ama ev güvenliğinde, ama avda, ama atışta fark etmiyor. Her zaman işini yapıyor. Evet dostlar, bu anlamda gerçekten öyle şeyler yapmayın, hiç uğraşmayın. Bunlar pimpiriktir, gereksiz şeylerdir. En önemlisi bu şeyleri söküp takmaya çalışmayın. Tadını çıkartın. Kinetik enerjili av tüfeği çok iyidir. Kuyruktan yaylı av tüfekleri de emin olun çok iyidir. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Yüksek müsaadelerinizle bu videoyu daha fazla uzatmadan huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.